Selam herkese, yine bir soru çözümüyle karşınızdayım. Sosyal medyada gezinirken gördüm soruyu ve sizinle paylaşmak istedim. Umarım işinize yarayacaktır. Bakalım soru nasılmış? İntegral sorusu, hatta daha özeline inersek bir değişken değiştirme sorusu. Gördüğünüz gibi bir fonksiyon vermiş 0'dan 4'e bir f fonksiyonu. F kök 2x artı 1 eksi 3 dx'in 18 eşit olduğunu vermiş. 1'den 3'e f x eksi 3 dx de 4'e eşit. Bizden istenen ne? Eksi 2'den 0'a x, fx neye eşittir diyor. Burada fonksiyon sürekli olduğunu da vermiş. İntegral için önemli şey bu. Şimdi ben ne yapacağım? Şu verilen ifadelerden şuna ulaşmaya çalışacağım. Öncelikle birinci eşitliği kullanıyorum. Burada bir değişken değiştirme yapacağım. Ne yapacağım? 2x artı 1'e köklü ifade olduğu için u kare diyeceğim. Dolayısıyla her iki tarafın diferansiyelini alıyorum. Yani diferansiyel demek ne demekti? Türev çarpı değişken. 2x artı 1'in türevi 2 çarpı değişkenimiz x dx. U karenin türevi 2u çarpı değişkenimiz u du. Burada ikileri hemen sadeleştirebilirsiniz. Dolayısıyla dx neye eşit? U çarpı du'ya eşit. Şimdi sınırları da değiştireceğim. Sınırlarım 0'dan 4'e kadardı. Yani x eşittir 0'dı ve x eşittir 4'tü. X 0 ise acaba u'nun değeri ne olur? X yerine 0 yazarsak 1, u kare 1 yani u 1 olur. X yerine 4 yazarsak 8 artı 1 9, u kare 9 yani u buradan 3 olur. Dolayısıyla ben şu ifadeyi bakın şöyle yazacağım. Şuraya yazıyorum. Sınırlarım 1'den 3'e kadar olacak. 1'den 3'e kadar f, şunun yerine ne yazıyorum? U kare yani f u eksi 3. Dx yerine ne yazıyorum? U çarpı du. Eşittir neye? 18'e. Güzel. Şimdi birinci aşamayı hallettim. Gördüğünüz gibi biraz şuna benzedi ama tam da benzediğini söyleyemeyiz. Bir değişken değiştirme daha yapacağım. Ne yapacağım bu defa? U eksi 3'e t diyeceğim. Gene her iki tarafın difini alacağım. Diferansiyel demek türev çarpı değişken. U eksi 3'ün türevi 1. Değişkenim du. T'nin türevi 1. Değişkenim dt. Yani du eşittir dt oldu. Tabi sınırları değiştireceğim. Bir de buradan u'yu çekersem u yerine de ne yazmam lazım? T artı 3 yazmam lazım. Şimdi sınırlara bakıyorum. U değerim 1'den 3'e kadardı. Eğer u 1 ise t ne olacak? U 1 ise t'yi çekerseniz eksi 2 olur. Şöyle yazayım. T eşittir eksi 2. Eğer u'ya 3 verirsem de t'nin değeri ne olacaktır? 0 olacaktır. Şimdi yazıyorum. Sınırlarım eksi 2'den 0'a. F, u eksi 3 yerine ne yazıyorum? T.
çarpı u yerine ne yazıyorum? T artı 3 çarpı du yerine de dt yazıyorum. Neye eşit bu? 18 eşit. Şimdi şuradaki ifadeyi düzenleyeceğim. Nasıl düzenleyeceğim? Ft ile t artı 3'ü çarptığım zaman şöyle bir şey olur mu? Ft çarpı t, tabii ki sınırlarım eksi 2'den 0'a çarpı dt artı gene eksi 2'den 0'a ft çarpı 3 ya da 3'ü başa alayım, 3 çarpı ft. Yani integralin dışına atabiliyorduk ya katsayıları. Eşit, pardon, dt'yi unuttuk. Dt eşittir 18'e. Şimdi biz şuradan, yani şunu bize soruyor zaten, bakın. Şu soruluyor. Bilmiyoruz bunu. Ben bu durumda şurayı bulursam eğer soruyu da çözmüş olurum. Çünkü bununla neyi toplarsam, 3 katını toplarsam 18'e eşit olur diyeceğim. Hemen onun için de buraya geri dönüyorum. Şuraya dönüyorum bakın. Şu. Şurada bir değişken değiştirme yapacağım. Ne yapacağım burada değişken değiştirirken? X eksi 3'e hatta şurada değiştirmiştim ben onu. Direkt şunu yerine yazabilirim. Burada göstereyim. X eksi 3'e u diyelim ya da u demeyelim, başka bir harf vereyim. X eksi 3'e a diyelim. O zaman dx ne olacaktır? Da olacaktır. Şimdi sınırlarım, yani x değerim 1'den 3'e kadar. Eğer x'im 1 ise a değerim ne olacak? Eksi 2 olacak. X'im 3 ise a değerim ne olacak? 0 olacak. Yani ben bunu değişken değiştirdiğimde eksi 2'den 0'a şuraya ne yazıyorum? Fa. Fa çarpı dx yerine de da yazıyorum. Neye eşit oldu? 4'e. Aslında buranın değerinin 4 olduğunu bulmuş oldum ben. Dolayısıyla 3 çarpı 4 ne oldu? 12 oldu. Yani soru işareti artı 12 eşittir 18'e. O zaman benim bulmam gereken değer ne olmuş oldu? 6 olmuş oldu. Yani birden fazla değişken değiştirerek sonuca ulaşabileceğimiz bir integral değeriydi. Umarım faydalı olmuştur size. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de lütfen abone olun. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.